Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ekip olarak ee, video çekeceğiz.
Osurup.
Lan oğlum dur. Efe. Dur dur. Video çekiyorum. Videoyu bozma. Bugün ekip olarak kış cephesine atladık.
Bana ne? Bozayım mı?
Win almaya çalışıyoruz.
Osuracağız.
dört kişi win almaya çalışıyoruz.
Osuracağız.
Ya oğlum bir susun.
Osuracağız.
Ya bak Efe. <laughs> Oğlum videoyu bozma lan.
O Otistik bir değil.
Ya bak Efe.
Bozacağım.
Oğlum yirmi bir kişi ne ya?
Emir alırız. E, arkadaşlar Emir'in gözü koptu herhalde. yirmi bir kişi.
Aynen Efe.
<laughs> Gözüm mü korktu lan?
Yemin.
Vallahi bir ara.
Lan yok lan.
Hep tek başıma video atıyordum. Bugün de ekip olarak atalım dedim.
Yok artık.
Aha adam. Allah. Hayır. Ya bayıldık ya. Üf, öldüm ben ya. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey.
Evet arkadaşlar, iki bot oynayıp
Ya bir git. Ahmet bot mu Ahmet? Ahmet bot mu? Allah Allah Allah.
bot mu?
Neyse arkadaşlar. Ha.
Lan ya.
<laughs> Arkadaşlar ben şuraya atlayacağım.
Adam.
Ekip olarak oynayak. Şuraya atlayalım yine. Aynı yere atlayalım. Ahmet de öldü.
Ben atlamayacağım.
Poçinki'ye gelin. Poçinki'ye. Poçinki'ye gelin.
Buraya buraya. Buraya gelin.
Ben şuraya atlayacağım.
Ben de oraya atlayacağım.
Tamam ben de oraya atlayayım. Arkadaşlar bugün hedefimiz win almak. İnşallah alabiliriz.
İyi loot veriyor.
Ne veriyor?
Ne olmaya?
İnşallah ekip olarak win alabiliriz.
İyi loot veriyor. İyi iyi.
İnşallah ekip olarak win alabiliriz.
Beyler bir susarsanız.
Ya video çek.
Benim bir sus artık ya.
Lan video çekiyorum dur. Videoyu bozma.
Ben öldürdüm ya.
Video çektiğinden.
Adamın canı bir ya.
Emir Allah. Emir YouTube ka- Emir bu videoyu YouTube kanalıma
Adamın canı adam bir v dört attı.
Efendim.
atacağım. Emir bu videoyu YouTube kanalıma atacağım. İzlersin artık. Tamam. İnan.
Tamam, adı ne YouTube kanalını hep karıştırıyorum.
YouTube kanalının ismini ne, ben de açacağım. Güzel.
Tamam. YouTube kanalımın ismini de yorumlara yazarım.
Kanalının adı ne? Kanalının adı ne? Kanalının adı ne?
Ulan ben yorumlara nasıl bakacağım?
B A yedi alt elli beş yaz çıkar baba.
Yorumları.
Yorumlara yazarım kanalın adı.
Ne?
Ne? Ya da söyleyeyim.
Lan ben yorumlardan nasıl bakacağım?
O da doğru. <laughs> Neyse dur tamam ben söyleyeceğim. B A yedi alt elli beş yaz çıkar.
Bünyamin'in kafası bu kadar çalışır Ahmet. Bünyamin'in kafası zaten bu kadar çalışır.
Çok komik ha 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 ha. Çok güzel bir şaka, çok komik.
Ben yorumlara bırakacağım.
Tövbe tövbe.
Arkadaşlar linki, arkadaşımın linkini aşağı bırakıyorum.
Abi Allah kahretmesin.
Zehra linki.
Neredesin?
Ona bakarız.
Tamam dedi.
Ona bakarız. Yapacak bir şeyim. Allah Ahmet yavaş. O ne?
Ölüyorum lan.
Ahmet. Yavaş lan.
Awesome.
Cana bak.
Arkadaşlar burada en iyi Ahmet ve Efe oynuyor.
Allah'tan sanırım.
Sonra ben, en son Emir oynuyor.
Aynen Efe. Aynen Bünyamin.
Ya Emir tamam.
Bana lan en kötü ben oynuyorum.
Evet Emir. Emir
İyi tamam, en son ben olayım ama geliştiririm kendimi.
Emir senden daha iyi oynuyor.
Tamam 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 öyle olsun.
Böyle bir tamam.
Arkadaşlar bu videoyu yüklerim belki bu şimdi. Belki bu videoyu çektikten sonra.
Emir arkanda ben varım kanka.
Bu maç bitene kadar
Emir arkanda ben varım.
arkamda Allah. Tamam Emir. Efe. Ben aşağı iniyorum, haberiniz olsun. <clears throat>
Ya Efe. Ya.
Bana ne, benim demedim.
Soydunuz mu hemen lan? Hemen soydunuz mu lan?
Gel.
Hemen mi soyarsınız ya?
Gel. Gel Efe.
Hemen soydunuz mu?
Benim de.
Orada gel.
Hemen soyun. Hemen soyun sen.
Dur dur.
Ya bir şey bile kalmamış be.
Oğlum bir dur ya.
Ne yapıyorsunuz oğlum orada ya?
Ya benim sus ya. Gelseydin önceden mal mal bir şey bile bırakmamışlar. Gelip alacaktın Allah Allah.
Oğlum insan bir şeyler bırak. İnsan bir şeyler bırak. Neyse yapacak bir şey yok. Allah adam var.
Ya vallahi ben de yeminle bomba attım.
Efe sakın.
Üç tane bomba var, bir tane.
D B S diyorsun, alıyorum ben de. Efe D B S buldum.
Bak burada da var.
Bana versene. Bana versene. D B S'i ben senden daha iyi kullanacağım. Versene bana.
Ye.
Efe orada D B S var bak, işaretlediğim yerde D B S var. Git oradan al.
Allah ben gideceğim ilk önce, bana ne?
Ben onu Efe'ye saldım.
Ya Emir.
Allah Allah dedi genç Osman.
Nasıl çalacağım?
Allah Allah dedi genç Osman. Nerede lan D B S? Ama bende var. Ben niye arıyorum ki? altı x aldım mı? Almış. Neyse.
Orta yiyor. Ulan sömürmüşsünüz. Bana mı bırakmamışsınız ya?
Emir bana bırak çıkarsana.
Hayır.
Ne yapıyorsun ya?
Emir olursan al kanka, tamam mı?
Of.
Olursan al.
Aldım bile.
Efe. Gel gel ben sana veririm gel.
Bir şey karışmasan ol.
Ben sana veririm gel gel. Gel gel ben sana vereceğim.
Gidin ya.
Oğlum karşı, karşısında iyi bir silah verme bari.
Ben de bıraktım da sizin kilimi oldu.
İyi bir silah ver. Vereceğim ben sana gel.
Ben alırım onu.
Ya açma, hiç çalma ya.
Oynayın ikiniz.
Eee, hiç.
Ya bana kalmadı.
Pompalı var mı?
Emir bıraktı ki D B S var.
E,
Abi şey isteyebilirsiniz
Emir D
Ahmet bana soruyor.
ya.
Emir D B S kullanamıyor ki. Emir'le biz V S attık. Kaça kaç yendim.
Bünyamin.
Bot işte oynamayı bilmiyor
Kadar
Bundan sonra V S gelsenize hepiniz.
ki.
gösterdim ya. Abi ne kadardın?
Gidelim. iki V S iki atalım bundan sonra.
iki vs iki mi? Oğlum bu maç bitsin mi?
Okey.
Arkadaşlar.
Ben oynamam Emir'le kanka. Ben Emir'le oynamam.
Ben sana D B S veririm gel.
Her bir şey karışıyor ya.
Ya Efe. Al al.
Allah.
Bırakıyorum al. Bu kadar ağlamam
Ben gidiyorum ya.
İstemiyorum ben.
al.
Ya oğlum ağlamayın hadi ya.
Lan adam bana söylüyor. Bana mı söylüyor?
Al bak. Ben nasıl oynamayı biliyorum D B S'i.
Araba burada kalmamış.
Oynamayı da bilmiyor ki. Bir de benimle daha iyi oynuyorum Emir.
Ya susun ya.
Emir.
Aynen Efe. Tamam sus al.
Sen benden D B S'te kötü oynuyorsun
Al.
Ya susun susun.
Emir.
Al. Burada al.
Emir konuşma. Allah oyna ya. Ben senden bıktım zaten, oynamayacağım. Al. Ne D B S ya.
Ya Efe ağlama ya.
Oğlum hadi hadi. Üf.
Sen ağlamalı.
Ya susun ya.
Adam gibi oyun oyna. Ben Efe'ye D B S'i vereceğim şimdi zaten.
Verdim ben ona.
Ne diyeyim?
İşaretledim.
Arkadaşlıktan silmezsem görürsün.
<gasps>
Tamam mı?
Sil Efe. Bana ne sil.
Gör Görürsün.
Efe tamam.
Abi şey gel.
Bir daha oynamayı çağırırsın.
Efe dur dur dur. Efe bir yere gitme.
Sen de ya.
Ben sana vereceğim D B S'i gel.
Yok ya, ben kendim ararım.
Ya burada zaten. Burada zaten.
Adam bana işaretliyor. Ahmet bana işaretliyor. Benim diyor.
Lootumu çalıyorsun. Sen lootumu çalıyorsun.
Ben Efe'yi saldım bu arada.
Emir tamam hadi.
Ben orada benim demedin ki. Orada benim demedin ki. Orada benim deseydim ben zaten sana bırakırdım.
Oğlum bak videodayım, kavga etmeyin.
Efe.
Tamam konuşma.
Tövbe tövbe.
Emir hadi oyunuza bakın.
Ne diyorum?
Ben Efe'yi takip ediyorum niyeyse.
Ya ne diyeyim?
Oyunuma bakıyorum zaten.
Keşke, keşke işaretlemeseydim.
Gel Efe gel gel. Vallahi vereceğim gel.
Yok istemiyorum ya.
Hadi oğlum. Tamam ben seninle ben seninle takılacağım.
Lan.
Gel gel.
Bum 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 yok.
Gel al. Mermilerini de vereyim. Al mermi azıcık. Al mermi.
Versene azıcık.
Aha yirmi iki gram var M dört.
Al verdim. Oğlum senin altı x'in niye bende lan? Bir tane bende altı x var. altı x isteyen var mı? Ben kullanmayacağım.
Oha.
D P ile pompalım var.
Bana versene.
Gel. Attım.
Teşekkürler kardeşim Emir. Bana aferin demiş. Ben Efe'yle takılacağım. Siz Ahmet'le mi takılıyorsunuz? Evet. Poçinki'ye geldik. Poç Poçinki'yi temizleyeceğiz. Şöyle ben de vurayım bir tane. Hadi bakalım Poçinki'de. Efe Poçinki'de adam var. Bir tane araba var burada. Adam var Poçinki'de. Ama ben geçen videoda Poçinki'ye geldim. Adam yok dedim, Efe bir sis attı.
Sis benim, sis benim. Ben bilerek
Ha sen sen mi attın? Ben de oraya bomba atacak.
ha, birisi.
Oğlum geçen videoda Poçinki'ye geldim. Adam yok dedim, karşıma yirmi tane adam çıktı. Ama o videoda win alamadım ya. Üf, win alacaktık ne güzel. Arkadaşlarla ama alamadım.
Orada mermi gel al.
Ne yapıyorsunuz oğlum orada?
Benim en sevdiğim pompalı. En sevdiğim pompalı benim D B S. Sonra bu.
Ben pompalıdan nefret ediyorum.
Bana verdiğin Efe. Bana verdiğin pompalı.
Ben de onu seviyorum. O da güzel.
Ama D B S daha güzel.
Senin dediğin bu.
D B S.
Beyler en iyisi S K bir, bir tane şey var, adını unuttum. En iyisi bir tane. Bulursam göstereceğim.
M dört kim
O on Emir.
Bana
istiyor?
Emir onu biliyorum, o çok gıcık bir silah. Hiç sevmiyorum ben onu.
Ben
Çok
ben isterim, ben isterim, ben isterim.
çok gıcık bir silah.
M dört isteyen var mı?
Daha demin daha demin karşıma çıktı o.
Ben kullanmayacağım.
Ver Ahmet.
O canım gitti.
Hayır. M dört istiyorsunuz mu lan?
Tamamdır. Beyler ben yemek yiyorum.
Bana ver bana em Ahmet bana ver Ahmet bana ver Ahmet bana ver.
Yok. M dört var. M dört istiyor musun?
Bana ver bana ver. At.
Ben yemek yiyorum.
Sana D P atayım. M dördü ver.
D P ver bana. altı x atsana.
altı x'im Efe'de ya.
Bünyamin, Bünyamin,
Mermilerini de at.
Aldır. Onu eline.
Mermileri de at.
Uzatmış da attım. Al bak bunu da attım.
Ulan mermileri at mermileri.
Al mermi. Mermi.
Tamam teşekkürler. Adam var yalnız.
Bana vermedi.
efendim.
Tamam benim o benim o.
Bünyamin.
Heh.
Bana, bana sormuyor.
Ben, ben çıkıyorum.
Benim yoktu ki hiç bile.
Ahmet şurada adam var. Değdirdim bir tane Ahmet.
Allah razı olsun. Hani
Ahmet orada şurada.
Hadi bakalım.
sonunda bitti.
Poçinki'de iyi adam çıktı. Efe D B S çok iyi kullanıyor. Ama benim D B S'im boyalı.
Ben de D B S şey. C P. C P D B S.
Ben D P S'le şey C P'yi aynı. Ben S bir iki K iki K var ya. S bir iki K. O güzel. Elimde var şu an. O pompalı güzel. Bir de D B S güzel.
S on iki lan o S on iki.
Tamam S on iki işte. O çok güzel. S on iki K.
Burada.
S on iki K çok iyi. Bir de D B S. Ben ikisini çok seviyorum.
Ben vallahi M dört U M P. Gelin gidelim.
M dört U M P de güzel he.
Bu kadar.
Hadi gelin gidelim. Adam kalmadı.
Ben buldum bak M dört U M P.
Lup. Bot gibi oynuyorum şu an.
İkili araba buldum. Lan kim çıktı oyundan? İkili araba buldum. Birisi koşarak gelsin.
Emir oyundan çıkmış niye?
Oha loot'a bak.
Çıksın boş ver ya. Çıkın yanına bomba atacağım.
İyi oldu.
Bom
Bak bak ben de atıyorum.
Molotof atın, molotof. Bombayı harcamayın. Patlamadı.
Lan yanmıyor.
Efe.
Aha yandı.
Efe sen de. Efe öleceksin. Ha tamam. Ölmedi. Bir tane daha şey at. Sis niye attın oğlum? Lan bomba var.
Ne bileyim ya.
Oğlum bombayı niye boşuna harcıyorsunuz?
Oğlum, oğlum ne yapıyorsun?
Lan Ahmet.
Bombayı niye?
Bak ya yok yok.
Hadi.
Oldu bana salın.
Ben Türkçe konuşurken ben onu Almanca'ya çevirebilirim aynı zamanda.
Oo hadi gidelim.
Ne var adamda? Emir'de de hiçbir şey yokmuş ya. Tam da bu ikili ben kaldım.
Şuradan alın. Ya boş ver ya.
Enayi misiniz oğlum?
Sen Efe sen arabayla git, biz yürüyerek geliriz belki.
Burada var.
Gel gel.
Tamam gel Ahmet, biz ikimiz gidelim gel.
Burada var. Burada var.
Biz ikimiz gidelim gel.
Gel gel gel.
Buggy var. Siz bunu alın, ben de buggy alayım.
Tamam tamam biz araba. Tamam biz arabayı bulduk, sen al.
Sonra solum. Adam var.
Adam var.
Birisi çok kötü kanka.
Adam.
Bot o bot ya. Bot. Bot bot. O yok bot.
Kanka ne botu?
Bot değilmiş. Ama bir an lazerle sıkınca bot zannettim ya, değilmiş. Öf. Ee,
Allah. Ne bot oğlum o adam, o adam bildiğin taradı.
iyi de.
Gel.
Oğlum Efe'nin buggy'sini niye alıyorsun?
Canıma baksana.
Efe'nin bacısını çalak. Gel gel gel.
Efe'nin buggy'sini niye çaldın?
Efe'nin bacısını çalak. Gel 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 gel.
Ha yok yok.
Gel gel oğlum gel gel.
Ya ben buggy sevmiyorum, ben bunu seviyorum.
Bacı
Ya boş ver ya. Alın buggy buggy alın.
Tamam gidelim.
Efe şeye gelirsin.
Şaka yaptım ben Ahmet.
Gakta var yani şurada. Gakta gibi bir yer var, oraya gelirsin. Gakta'nın yanında hani şey var ya.
Yok.
Kulübe gibi bir yer var ya, oraya gel. Ben or biz oraya gidiyoruz.
Yalnız yalnız, yalnız takılma. Az benim canım bayağı azaldı ya. Neyse bu gerek yok basmaya. Yer.
Ben bir M yirmi dört alacağım.
Tamam sen al gel. Buggy orada. Biz gittik.
Sizin gittiğiniz yerde var mı?
Adam varsa... Lan hayır, orada boşluk var.
Kardeş boşluklar bize. Ahmet adama so adamlara doğru sürüyor.
Onda M dört var. Alayım ben M dördü.
Bak, oha.
Lan bana geldi.
Aldım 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 aldım.
Lan bunda M dört yok muydu ya? Hayallerim suya düştü.
Gel gidelim.
Hadi bakalım. Ne oldu?
Beyler hemen yanınıza gelin.
Zaten gelmişiz o. Buraya adam gelir şimdi. Alanı zaten bize verdi.
Tokilere, Tokilere, Tokilere geçin.
Tokilere mi?
Oo, kanka benim gelsenize. Benim bura dolu.
Tamam geliyoruz.
Şuraya bir şuraya bir gez.
Hemen fırlıyorum. Hemen hemen hemen. Hemen fırlıyorum hemen.
Koş koş koş. A K var bende.
Hemen fırlıyorum.
Arkadan çok pis.
Hemen fırlıyorum. Hemen.
Oğlum hiçbir yere çarpmadın ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum ben ben şoförü kasaptan almadım, merak etme. Efe geliyoruz yardıma.
Gelmenize gerek yok, tek kişiyim şu.
Benim karakter üç yüz altmış beş.
Biz ehliyeti kasaptan almadık.
Dalga geçmeyin değil mi?
Gel. Tamam. Adam fena sıkıyor. Of iki tane. Tamam aldım ben onu.
Adamsın. Adamsın. Benim D B S'i bıraktım şuraya.
Niye?
Kulüp şeyin içine.
Of Efe arkadan biri çok pis bıraktı.
Yok.
Benim koluma var, istemiyorum.
D B S nerede? He burada.
Şey, kilisenin içinde.
Tamam buldum.
Nerede adam? Adamı gördün mü?
Efe adam şey yönünden sıktı ya. iki yüz yönünden sıktı. Ama
Canım benim şarjım beş ya.
ama acayip fena sıktı.
Şurada adam var.
iki yüz elli burası oldu.
Arkadaşlar güzel bir maç gidiyor.
İşaret attım abi.
Lan adam var.
Güzel bir maç.
Vurdum.
Tamam. Nerede?
Şaka yap.
Ahmet nerede?
Adam yoktu ki.
Biz fena biz fena sıkıştık.
Şaka yaptım.
Hadi gel.
Tamam hemen ciddi kamyonuz var ya.
Gelin gidek.
Ben çıkıyorum. Şarjım beş.
Niye?
Gördüm adam şurada.
İyi tamam, Efe ile oynayacağız, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Ahmet de çıktı. Ben dürbünle bak.
Şş, Binyo.
Ben dur.
Oraya bir açtım.
Tamam gel rushlayak.
Binyo bile arabayı al gel.
Tamam geliyorum.
Sen arabayı al gel.
Geliyorum.
Arkadaşını kurtarır o. K S iki atarız. Ya da bomba çekelim uzaktan dur.
Arkadaşlar Ahmet çıktı. Şimdi ikimiz oynayacağız. Gel Efe. Of. Çok pis sıkıyor.
Dur dur dur.
O ne oğlum? Efe iki kişiler gördüm.
Şöyle.
Onun, onun canını bayağı azalttım ben.
Yaptı aç. Onun da canı çok az.
Tamam aldım.
Diğeri var. Kanka beni bayacak.
Tamam aldım.
Cana bak.
Gördüm.
Cana.
Oo. Baba. Öyle bir loot çekmişim ki. Efe altı x var burada, alacaksan al.
Bunları yumrukla dalma.
altı x var.
Yok.
Tamam.
İstemez.
Ben D B S çok güzel kullanıyorum. Ben D B S'te Emir'den daha iyiyim. Bu arada.
Baba. Çok sevdiğim ben. Benden.
Efe Emir'den diyorum, Emir'den.
Emir'den iyisin, benden değilsin.
Ya Efe adam gördüm. Şuralarda.
Nerede işaret at hemen.
At, attım.
Bak. Gitme hemen yanına aşağı. Tamam adam sana bir
Ya bot bot gibi bot. Bot bot herhalde.
Efe, Bünyamin.
öldür.
Bot işte. Ne?
Ses var mı?
Ver. Ne oldu?
Var.
Ses var, ne oldu ki? Sen niye çıktın? Efe çok çok pis alan geliyor, gel gidelim.
Yemek yiyecekti galiba. Bilmiyorum ben dört x bıraktım üç x aldım. Tamam.
Bende üç x var.
Alabilirsin.
D B S'te de dört x var. Niyeyse bilmiyorum, aldım öyle.
dört x.
Ne bileyim aldım öyle ya. Hadi gel gidelim.
Kanka Emir arıyor ya. Emir arıyor ya.
Mükemmel. Ne oğlum boş ver ya. Çıkmayak. Maç yapacağız. Maç yapıyoruz ya. İnşallah ölmeyiz arkadaşlar. Win alırız ya.
Zaten
Baya uzun bir video olacak ha bu. Acayip izlenir ha Efe bu video.
Oğlum şuraya bak.
He?
Emre'de Groza var.
Groza mu?
Habere çıkın diyor.
Ya üf, bir şey olmaz, çıkmıyor.
Bak sol tarafa.
Gördüm. Ne lan bizde, bende de D B S'le M dört var. Hem de M dörtte susturucu da var. üç X de var. Bir de ellilik ellilik şarjör var.
Bende de M yirmi dört var.
Mükemmel benim.
Susturucuyu bana versene.
Efe Efe gördüm Efe.
Susturucuyu bana versene. M yirmi dört. Nerede işaret at?
Oğlum bak.
İşaret at.
Şuralarda bak. Şuralarda gidiyor.
Lan o iyi mi lan?
Gördün mü?
Kıyafeti bayağı iyi.
Aa, arkadan adam var.
Onu baydım. Kanka o karşıdaki bir tane yedi.
Tamam gördüm gördüm.
Şuradakiler. on tane kitim var.
Oh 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 oh. Efe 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 arkada sıkıyor. Üf. Ne sıkıyor be? Cana bak.
Ara, araba var araba. Araba var.
Efe. Aldın mı? Efe beni kaldır. Beni kaldır. Beni kaldır. Adamda buz M dört vardı ha gördüğüm kadarıyla. Saat kaç ya? altı yirmi iki geç. Oğlum adam ne sıkıyor lan? Canımı götürdü vallahi. Efe alanı bize verdi. Herkes buraya gelecek. Mecbur. Alanı bize verdi. Efe bak.
Araba
Şurada adam olabilir. Şurada at var çünkü bir tane. At. Öyle kolay kolay çıkmaz.
Kanka şurada ikili vardı. Burada araba vardı.
Benim o benim o kadar dürbünüm yok ki ya. O kadar dürbün. O ne lan?
Adamların tutmasana kanka.
O benim loot'a ihtiyacım hem M dört mermisine ihtiyacım var dur. Efe yüz altı liram var. yüz altı.
Benim de kırk dokuz T L.
yüz altı liram var. Efe araba geliyor.
Burada drop var. O da.
Araba geliyor.
Nerede?
Gördüm bak şu evde. Baba baba buraya doğru geliyor. Baba baba. Efe ölme.
Drop'a geliyor onlar. Gel.
Bir tanesi bayılacak. O kadar pis yedi. Bilmiyorum, dikkat et. Bilmiyorum, dikkat et.
Çok pis yedi. Efe çok pis. Efe. Sık ona sık. Geliyorum.
Nerede?
O, o arabanın oldu. Arabayla geliyor. Buraya doğru geliyor. Efe al, alırsın inşallah. Aferin.
Aldım bir tanesini, baydım.
<gasps> Beni bombayla öldürdü. Allah kahretsin. Efe ben öldüm ya. Neyse arkadaşlar Efe'deyiz şu an.
Uy! Mumyalıyı da öldürdüm.
Efe çok pis sıkıyor. Çok pis. <gasps> Efe öleceksin öleceksin öleceksin. Efe çok pis yedi. Önden sık Efe önden. Arkadaşlar çok çekişmeli bir maç. Win alırsak eğer kazanacağız. Efe loot'u sen şey lootla. Drop lootla.
Drop'u sömürlenmiş. Ha. A V M'leri var.
Uy! Efe, Efe'ye bak Efe'ye. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmek istiyorsanız herkes like ve abone olsun. Efe ile beraber yine videolar çekeriz. P U B G videoları gelebilir. Efe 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 çok pis sıkıyor Efe.
Nerede iki kişiler?
İki kişiler Efe alırsın. Hadi alırsın Efe.
Tamam dur. Biraz yukarıdakinde A V M vardı, onu alacağım.
Tamam al bakayım.
A V M alayım da.
Al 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 A V M'yle rahat öldürürsün.
Unutmayayım.
Al. sekiz x varsa onu da al.
Of. Ha, Groza'sı var, Groza'sını alıyorum.
Ya anne birazcık oynamak için.
Alıyorsun o telefonu.
Sabah almadım.
Alıyorsun.
Vallahi almıyorum ya. Efe Efe öleceksin Efe ne yapıyorsun?
Oy.
Can bas. Acil can. Ee, arkadaşlar inşallah win alırız ya.
Ban olurum ben.
Alacağız inşallah win.
Abi bir tek sana bunu aldım.
Hı?
Yok mu senin istediğin? Yeşil mi aldın?
Ben aldım.
Ben de sana bunu aldım.
Aa, fenerli bilekli.
Lastik.
Çok teşekkür.
Bir, aslında ben bir şey alacaktım kendime de bileklik. beş T L, bu on T L ama vermene gerek yok. Tamam mı?
Hı.
Elif'in de hemen kap.
Sen ne aldın?
Hiçbir şey.
Niye?
Yok güzel. Sen bana aldın.
Efe alırsın, yanında da var.
G S.
Arkadaşlar inşallah alırız.
G S'li vardı, F B'li aldım.
Aferin.
Yok.
Arkadaşlar kardeşim geldi ve winner winner chicken dinner. Arkadaşlar bu serinin gelmesini devam ediyor. Daha istiyorsanız tekrar yaparız bu seriyi. Ve çıkıyorum ben.
Bilmiyorum sen incen.
Evet, indim indim.
Ha.
Ve arkadaşlar zafer dansımızı da yapalım ve çıkalım. Efe ben çıkıyorum. Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar Efe yarın yine girersen yine video çekeriz, tamam.
Tamam bir dakika. Oğlum bu adamda mumya vardı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bünyamin bir baksana.